Şimdi siyasette yaşanan geççek polemiği, Geççek Tarkan'ın şarkısı biliyorsunuz, hız kesmeden sürüyor. Partisinin grup toplantısında konuşan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Tarkan'a destek verdi. Bence de geçecek dedi. Akşener Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da geçtiğimiz günlerdeki bir açıklaması üzerinden yüklendi.
Bence de geçecek, bitecek. Çünkü hiç geçmesin, hiç bitmesin istiyorlar.
Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek.
Tarkan'ın son şarkısı siyasetin gündeminden düşmüyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener grup toplantısında şarkıda küfür yok, umut var dedi.
Sabrın sonu selamettir beklerim. Gün doğmadan neler doğar bilirim. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek.
Şarkıda küfür yok, hakaret yok, umut var. Ama bu arkadaşların o umuda bile alerjileri var. Kimlere alerjileri yok biliyor musunuz? Mesela kendilerini eleştirmek yerine kuzu kuzu oturanlara alerjileri yok.
Dün MHP lideri Bahçeli kürsüde rakam gösterdi ve şarkıya değindi. Mesele bakmak değil, görmek dedi. Bugünse Akşener özgürlük üzerinden konuya değindi.
Türkiye'de herkes sanatını icra etmekte özgürdür. Kimi neşeli müzik yapar, kimi protest müzik yapar. Kimi över, kimi eleştirir.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Geççek şarkısı üzerinden iktidarı hedef aldı.
Er ya da geç o sandık gelecek. Ağlasanız da, sızlansanız da, milletin başına bela ettiğiniz bu ucube sistem geldiği gibi gidecek. Siz isteseniz de, istemeseniz de bu çile bitecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkenin kazancından hep birlikte istifade ettik, külfeti de hep birlikte sırtlayacağız sözlerine de tepkiliydi.
Sen bu millete sabırdan, fedakarlıktan ve külfeti sırtlamaktan bahsedecek en son kişisin. Akıl dışı, plansız ve beceriksiz yönetim anlayışınla ülkemizin kaynaklarını har vurup harman savurdun. Milletimizin cebinden aldığını yandaşının cebine koydun. Şimdi de çıkmış ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışıyorsun. Çok beklersin, çok.
Konuşmasının son bölümünü EYT'lilere ayırdı, sosyal yardım değil, haktır dedi.
Kimse merak etmesin. İYİ Parti iktidarında bu mağduriyeti gidereceğiz. Yapacağımız EYT düzenlemesi bir sosyal yardım değil, haktır. EYT grubunda yer alan prim gün sayısını doldurmuş 3 milyon insanımız yapacağımız düzenlemeden yararlanabilecek.